Ben hayır yaptığım zaman sevabı bana yazılacak, tamam. Amel defterime iyilik olarak yazılacak. Ama bu yaptığım hayır da karşı tarafın iyiliği, değil mi? Toplumsal olarak karşılıklı bu. Ama ilk önce ne için? Kendim için vermiş oluyorum bunu. Ahiretim için vermiş oluyorum. Yarınım için, yarınlarım için yatırım yapmış oluyorum. Hem de hiç kaybedeni olmayan bir yatırım yapmış oluyorum. Ahirette karşıma çıkacak çünkü. O yüzden kendiniz için infak edin. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir buyuruyor Rabbimiz. Kendi nefsinin cimriliğinden korunursa. Bir hayır hasenat yapacaksınız. Bir yerde bir ihtiyaç sahibi olduğunu duydunuz. Gözünüzde gördünüz ya da görmediniz ama size bir haber geldi. Falanca yerde bir Müslüman darda, zorda, yardım edelim. Böyle bir mesaj olur, bizler tarafından duyuru olur, konu komşu anlatır. İşte falancanın evi yanmıştır, deprem olmuştur, işten çıkarılmıştır, çoluk çocuğu hasta olmuştur gibi vesaire. Bir ihtiyacı var belli, duyduk bunu. Bir hasenat yapacağız. Niyetlendik, yapacağız. Bazen şeytan kendi vesvese verir. Bazen de şeytanlaşmış insanlar devreye girer. Ya bunu niye veriyorsun? Böyle böyle yapıyor, şöyle şöyle yapıyor der ya da dedirtir. Sizin yapacağınız o hayrı engeller ya da gönlünüzden fazla vermek vardı, az verdirir. Dolayısıyla size bize engel olur. Karşıdaki Müslümanın ihtiyacı ne kadar çok giderilecek olursa o kadar vermeye gayret ederim. Sizin içinizden böyle yapanlar illaki vardır. Genel olarak böyle yaparsak daha güzel olur güzel kardeşler.